Valhalla, şanlı düşmüş savaşçıların ebedi yuvasıdır. Odin'in göz alıcı sarayında sadece en cesaretli ruhlar bulunur. Her bir kapı, cengaverlerin efsanevi başarılarını sembolize ederken, içerideki salonlar altın ve zafer freskleriyle süslüdür. Bu kutsal alan, bitmeyen ziyafetlerle ve coşku dolu masalarla dolup taşar. Göğün efsanevi diyarında gündüz savaşçılar dostane kıyasıyalar yapar. Güçlerini denemek ve asla gelmeyen ölümle yüzleşirler. Her yarış onların Ragnarök'ün kıyametine, tanrılarla yan yana düşmanlara karşı koymaları için antrenmandır. Gece, savaşın yorgunluğu tanrısal büyüyle silinir ve şövalyeler sağlıkla uyanırlar. Yine mücadele için hazırdırlar. Valhalla'da kılıç ve kalkan sesleri arasında bilgelik de paylaşılır. Eğlence ve cesaret daima hüküm sürerken, kahramanlıkların efsaneleri ölümlüler arasında ilham kaynağı olmaya devam eder. Bu asi ruhların diyarı, kişiye zaferin, topluluğa ise umudun sözlü bir mücadelesini sunar. Valhalla sadece ölümsüz bir ödül değil, zamanı aşan bir söylencedir.